Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Huggy Wuggy ev vs Squid Game ev kapışması ile karşınızdayım. Yanınızda arkadaşlar 3 tane arkadaş var. Bakın görmüş olduğunuz gibi <laughs> kendilerinden çok emin. Şu tiplere bakın, gerçekten çok acayip insanlar var arkadaşlar. Şimdi size onları tanıtacağım. <laughs> Bak bak bak, bir anda kavga etmeye başladılar. Daha fazla yapı kapışmaları için videomuza like, yorum atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bunları yaparsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Ve bu ekiple daha fazla <laughs> gelmesini istiyorsanız like, yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Arkadaşlar hemen yanlarına doğru gidelim <laughs> bakalım ne yapıyorlar şimdi. Hoparlörün kapalı, şu tiplere bakın, gerçekten çok acayip tipler.
Bunu bana atsana.
Merhaba beyler, selamünaleyküm.
At.
Siz ne yapıyorsunuz?
Silahı da at.
Aleykümselam.
Bana atsana.
Aleykümselam, aleykümselam. Onu da at.
Abi bir şey yok ya.
Siz hangi evi seçtiniz de onları aldınız?
Bunu da at, bunu da at kardeşim at. Abi birikimi yapıyoruz.
Ha.
Squad Game.
At ya, onları da bana ver.
<laughs> Ne Squad Game? Bu Squad Game olmasın o?
<laughs>
<laughs> Olabilir abi valla.
Al al al.
Ya espri yapmayın arkadaşlar.
Bilmiyorum ki.
Şimdi biliyorsunuz
Aa.
Pardon pardon.
siz neden çağırdığımı.
Yok abi.
Neden?
Yo bilmiyorum.
Söyledim ya, Squid Game ve Huggy Wuggy ev yapacağız.
Doğru abi.
Tamam, ugi ugi yapalım hadi.
Tamam.
Tamam hadi Huggy Wuggy yapalım o zaman. Tamam bir dakika, hangi ev yapacaksınız? Huggy Wuggy mi Squid Game mi?
Squad.
Squid Game.
Hayır, biz Squid yapacağız.
Speed mi?
Evet.
Squid Game, Squid ne anladınız siz?
Abi
İşte Squid Game.
Abi squat.
Squid Game diye çağırmadın mı bizi?
Hayır sen, hayır ben dedim ki Squid Game dedim veyahut da Huggy Wuggy yapacağınız dedim.
Ya abi.
<laughs> Squid Game kardeşim, Squid Game.
Abi biz Speed için hazırlanmıştık.
Abi Squid'iz abi.
Tamam işte Squid Game veyahut da Huggy Wuggy yapacaksınız. Hangisini yapacaksınız? Allah'ım şunlara bak.
Abi bir saniye, biz bir konuşmaya gidiyoruz. Beyler gelsenize biz.
Geliyoruz.
Bize böyle
Toplantı var.
<laughs> Oğlum senin
çağrılmadık abi, biz konuşup geliyoruz.
Bu inekleri kim öldürdü burada?
arka...
Biz konuşup geliyoruz. Gel gel gel.
Abi.
Senin bir dakika bir dakika, senin pantolonun arkasında ne var?
Abi yok yok bir şey, yok bir şey yok.
<laughs> Aa, lan.
<laughs>
Yok bir şey, yok yok.
Tamam hadi.
Birader sen biraz daha aşağı git.
<laughs>
Sen de.
Ya git sen git buradan.
Aa!
Adam ölüyor. Tamam hadi siz konuşun, ben uzaktayım hadi.
Tamam gelin beyler gelin.
Tamamdır.
Arkadaşlar bunlar ne ya? Vallahi çağırdığıma <laughs> pişman oldum. Şunlara bak, tiplere bak ya. Şunun arkasında ne yapmış? Pantolonuna kaçırmış galiba. Vallahi öyle birisini hatırlıyorum ama inşallah o değildir ya. <laughs> Bak hala konuşuyorlar. İki tane şıktan bir tanesini seçecekler arkadaşlar. Bunlar Minecraft hakkında hiç bilgisi olmayan insanlar. Haberiniz olsun. <laughs> Bak bak. Yani hiçbir şekilde Minecraft'la alakaları yok. Ev kapışması yapacağız. Bakalım bir karar versinler. Verin artık karar be. Bitirdiler galiba.
Attık.
Bitirdiniz mi?
Biz hazırız.
Evet.
Aynen.
Hazırız.
Tamam, hangisini yapacaksınız?
Squad Game.
Squad Game.
Squat game.
<laughs> Oğlum squat değil ya. <laughs>
<laughs> Abi squat.
Tamam siz onu yapın, tamam mı?
Nasıl değil?
Abi çikolata adam Squad Game yapacağız dedi.
Olur abi.
Biz solda mıyız sağda mıyız?
Ben burada yapacağım.
Yo biz burada yapacağız abi, sağ sol hadi.
En uğurlu tarafın sağdır abi.
<laughs>
Abi sola yapacağız. Hayır çık oradan.
Oğlum bak.
Gel birader gel birader.
Seni var ya banlarım ha.
Eyvah Tufan eyvah.
Abi tamam gidiyorum.
Eyvah Tufan eyvah. Hazırsınız değil mi? Ne yapıyorsunuz?
Yok bir şey.
Yok abi şey.
Oğlum orayla oynamak yasak bu arada.
Bunun rengi...
Niye?
Abi rengi kötü.
Yasak, burayla oynarsan ölürsünüz.
Abi rengi çok kötü.
Bilgisayarınız hackleniyor.
Öldü.
Bak abi. Bak hop.
Sarı kırmızı lo lo loy loy loy.
Neyse tamam hadi 10 dakikanız var. 10 dakika içinde yapamazsanız eğleniyorsunuz. Haberiniz olsun.
Ayda.
Allah'ım.
10 dakikayı kim tutuyor abi?
10 dakikayı ben tutuyorum.
Ha, o zaman bak ben bu en üste geçiyorum abi.
Ahi.
Ben sayıyorum
He.
Hile orada var.
10 dakikaya kadar. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
10 dakikaya kadar sayamazsın öyle. <laughs> Sen cidden sayacaksın.
Başladı bu arada. Niye bekliyorsunuz?
Tamam tamam.
7,
Sana ne?
Ben başladık.
8.
<laughs> Oge boge boge.
Siz aynı renkleri yapıyorsunuz. Böyle bir şey olamaz ki.
Ne? Aynı, bir dakika, rengin tescili o sadece sizde mi?
Yusuf böyle kanka.
Dur bir dakika.
Şöyle.
Oğlum demedim.
Hop bakmak yok. Sıkıcı burası
Yo
Yusuf bir daha benim
ya.
gelmeseydin.
yaptığımı kırarsan kafana baltayla yumruk atarım.
Şey, kavga yok, kavga yok
Aa, hocam.
Pardon, pardon,
arkadaşlar.
Ya bu yok buralar.
pardon.
Kavga yok, kavga yok.
Çok sinirlendim, pardon.
Hey hey hey, sakin ol. Hey hey hey. Siz daha da nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz be abi, sen nasılsın? Öyle Squid Game yapıyoruz.
İyiyim vallahi, ne olsun. Squid Game değil ya.
Squat yem abi.
Squid Game değil ya.
Pardon, Squid Game yapıyoruz, pardon.
Squid Game. Ha aynen. Squid Game yapacaksınız.
Hayır abi ben squat diye geldim, ben değiştiremem kararımı.
<laughs> Hayda. Dur bakalım.
Biz de böyle abi.
Bakmak yasak bu arada, haberiniz olsun. 10 dakika içinde
Aynen bu arada. Harbi kim bakıyor ya?
Sen.
birisi bakıyordu sanki, gördüm ben ama.
Bakanlara...
Allah!
Bence bakmamalısınız.
Lan ekranım kapandı, yemin ederim ki.
<laughs> Nasıl ya?
Oğlum ne yaptınız bilgisayarıma?
Abi hackledik.
Squid Game dersin.
Gerçekten bak şu an gelecek bak. Tamam geldi.
Dur bana bir şey oluyor.
Aa!
<laughs> Hadi hadi hadi.
Hadi beyler şuradan devam edelim.
Yemin ederim ekranım kapandı. Birisi benim yapımı kırdı, göremedim. Kim o?
Ekran.
<laughs> Yanlış.
Yapını mı kırdı?
Bari ön tarafını, ön tarafını.
Hadi beyler hadi. Ya Allah şimdi biz manipüle edilmeyelim arkadaşlar.
<laughs>
Gelin biz yapalım yapımızı.
Harbiden.
Evet evet.
Devam et.
Bu arada aşırı güzel olacak bizimki.
Bir şey diyeyim mi? Bak yemin ederim, yemin ederim onu kıranı bulsam var ya. Ya bir şey diyeceğim bak, bütün ayarlarım gitti benim. Harbi benim ekranım nasıl gitti ya? Siz mi yaptınız?
Beyler.
Evet abi biz yap.
Evet hackledik.
Burayı niye kapatıyorsun güzel kardeşim?
Yap.
Çaktırmayın ben yap.
Hadi ya, duymadım. Bir şey diyeyim mi? Bak o kıranı göremedim biliyor musunuz? O kıran var ya.
<laughs> Abi biz 3 kişilik bu
<laughs> Harbiden.
Burayı camdan yapacağız.
arada. Şurada bak bir at var. Bir koyun var.
Ne?
At yapmış olabilir bu arada abi.
Belki onlar gelmiştir.
At yapmış olabilir.
Olabilir olabilir.
O ben o attan şüphelendim bu arada. Bak siyah var ya.
Öldüreceğim şimdi zaten. Kaçlı ya bu?
Hayda.
Bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Abi biz onu yiyecektik.
9'u 2'ye bölemem. O zaman şöyle yapacağız. Okey. Bak cam koydu biri.
4 3 abi. Evet.
Evet.
Ha tamam.
Al işte hocam. Cam yoktu.
Ha, ne oldu?
Sizi banlıyorum.
Zamanınızdan çaldım şimdi sizin. Zamanınızdan çaldım sizin. Bu arada benimki bitmek üzere. Çok az kaldı.
Ne?
Abi ben sayıyorum şu an daha
Bizimki de bitmek üzere. Squid Game bitiyor.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
17. saniyedeyiz.
Ağlamaya devam edecek misiniz siz? Böyle her zaman ağlar mısınız?
Abi sen yenildin zaten. Boşuna önce yapma. Ne düşünüyorsan bilmiyorum.
Bir şey diyeceğim. Mesela siz bir
Kimin kazandığını kim söyleyecek?
Ben.
izleyiciler söyleyecek. Arkadaşlar kimin kazandığını yorumlara yazmayı unutmayın.
Her türlü Squid Game alır.
Squid Game.
Hayır squat game. Squat.
Bence de Squid Game alacak.
<laughs>
Hayır abi squat. Biz onun için geldik.
Squid Game.
Abi ben gidiyorum o zaman.
Squid Game her türlü.
İyi tamam, hadi görüşürüz.
O fake
Ya hadi bay bay.
Hadi görüşürüz.
abi.
Hadi bay bay.
Ben inanmıyorum ona.
Hadi bay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vallahi var ya bak, benim ekranım kapandı. Birisi geldi kırdı. Yapacağım şeyi de yapamadım biliyor musunuz? Neyse. Ama kıranı göremedim biliyor musunuz?
Öyle abi öyle. Öyle.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Boş ver.
Bu nasıl bir şey oldu anlamadım ama.
Bekleyin. Ben aklımda güzel bir şey var.
Yemin ederim gördüm. Emin. <laughs> Emin.
Ne abi, neyi görüyorsun? Allah Allah. Beyler şurada mavi yap.
Bak aynı renk. Hani ben.
Aynı renk yap. Ne alaka abi aynı renk?
Tamam boşver.
Sen mavi mi yapıyorsun?
Birisi benim evimi mi kırdı? Yo. La bir şey değil.
Abi sen de iyice şizofren olmuşsun.
Bak. Yemin ederim yasak bu. Bu arada bir dakikanız gitti. Gelip evimi kırdığınız için.
Abi öyle bir şey yok.
Kim?
Bizimki bitmişti ki zaten.
Peki.
<laughs>
<laughs> Tamam.
He, ne oldu?
Biz bitirdik. <laughs> Yok.
Bitti mi?
Ya neyi bitirdiniz? Daha evin içini yapacaksınız ya.
Neyse şunun üstüne de bari ben kendi yüzümü koyayım ya.
Ha. <laughs>
Baksana. Baksana adamlar. Dur dur bir dakika bir dakika. Ben sizi bir yeneyim de akıllanın ya. 3 tane çaylak buldum.
Aynen aynen.
Gelmesi kolay olacak. Gelmesi.
Çok öyle diyen oldu be abi.
Vay. Kimi yendiniz?
Oo.
Öyle yiyen gördük yeğen.
Abi birinci sınıfta bir tane çocuğu yenmiştim.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. <laughs> Nasıl yani? <laughs> Böyle. Aa dur lan, şunu yanlış bıraktım arada.
Lan.
Ben de yanlış yaptım bu arada. Aynı şekilde Aa çok güzel oldu.
Yok da.
Za benimki var ya 10 numara oldu ha. Sizinki çok kötü olmuştur kesin.
Aynen aynen.
Yo abi göreceğiniz.
Dur dur. Heh.
Senin biraz büyük kaldı be abi.
Nasıl weak kaldı ya?
Sen görmedin daha sen bunu. Ya Squid Game'in kafasında boynuz mu olur Emin?
<laughs> Abi bu kendi yüzündeki şey
<laughs> Boynu.
Birader siz yapsanıza.
abi. Ya.
Hiç ellemeyin benimkini ya.
Ya birader hayır.
Ya elleme elleme.
Kavga çıktı.
Abi.
Allah o ben
Kavga yasak, kavga yasak.
Size ne?
Abi kendine özel şey.
bu evi yapmam bu arada.
Hayır kendine özel şey yapıyorsun.
<laughs>
Kendine özel şey yapıyorsun. Alırım
Bir daha
Ben Ahmet
aklımı.
olmaz. Bir daha olmaz.
abinin takımına gidiyorum, hadi bay.
Lan
Tamam hadi.
Aa, hadi bakalım.
lan şaka şaka yani.
Bir taneniz elendi hocam. Ne yapacaksınız?
Squid Game'i yapıyoruz.
Abi biz de sevmiyorduk abi.
He.
<laughs>
Ne yapacaksınız? Bir tane de böyle yapıyoruz değil mi? Aynen. Bunu ben ilk defa yapıyorum arkadaşlar. Yani çok fazla bilmiyorum kendisini. Bakalım.
Kendisine buradan selam yolluyorum abi.
Kendisine buradan selam yolluyorum.
Ben her gün Squid Game kafası yapıyorum.
Gerçekten çok hayranım olan bir oyun karakteriymiş. Abi lütfen beni de çizer misin Minecraft'ta dedi. Ben de kırmadım arkadaşımı.
<laughs> 10 TL atmış abi, beni de çizer misin?
<laughs> Abi ne çizer misin? Sen niye espri yaptın?
Komik
Abi
Abi komikti.
mi?
Ha tamam.
ben sendenim bundan sonra.
Komik miydi arkadaşlar?
Evet.
Evet.
Değil dediğin 20 lira.
Yorumsuz.
Yok.
Değildi değildi değildi.
Ben takımımı satmam bu arada var ya.
<laughs> Hayda.
Ben takımımı satmam.
<laughs>
Abi o kadar hızlı sattın ki sayamadım.
Al işte hocam.
Bir dakika. Nasıl yapıyorduk bunu ya?
Gelim söyleyeyim mi abi hemen?
Yok hayır sen gelme. Özellikle sen gelme.
Gözlere bak. <laughs>
YouTuber odası yapıyorum ben burada.
Bu ne oldu? Buna bir şeyler oldu ya. Usta ne oldu usta? <laughs> Usta.
Bana bir şeyler oluyor.
Kutlu bana. <laughs>
<laughs>
Usta vallahi bir şeyler oldu buna ya. Bunun
Lan.
Aa.
Lan.
saçı nasıldı? Amerikan saçlı bir şey miydi?
Oy.
Ne oldu buna? Birisi kırmış evimi.
Ne yaptınız lan?
Yok abi öyle bir şey. Da öyle değil, öyle değil.
Beyler 10 dakikanızdan kaç dakika kaldı söyleyeyim mi?
Ne fark oldu?
Abi daha 17 saniye oldu, ben sayıyorum içinden.
<laughs>
İçinden sayıyoruz.
<laughs>
Anladım.
Aynen aynen.
Şüpheli. <laughs> Galiba bunun ağzı böyleydi ya.
<laughs> Şüpheli.
Değil mi? Dur bakayım. Aynen. Tamam benimki bitti. Sadece girişini yapacağım.
Abi daha bizimki bitmedi.
Bir dur abi ya.
Bir dur abi.
Ağzından giriş olsun. Kırmızı kapı.
Ya kurban olayım abi dur ya.
Oha ne diyor?
Ben içine geçtim.
Neler abi?
Helal. Oo hocam dalga geçildi şu an benimle.
Bu ne dediğini anlayamadım abi ben.
Abi yo.
Benimle dalga geçildi.
Ne alakası var?
Bildiğiniz. Ben şikayetçiyim bu arada. Bir şey diyeceğim. Ben normalde sol tarafta yapıyordum her zaman. Niye böyle bir şey yaptınız bana?
Abi uğurlu tarafımız.
Taksi lazımdır abi.
<laughs>
Bu arada çok az zamanınız kaldı. Kaç dakika olmuş? 8 dakika olmuş.
Ne? Ne?
Evet valla 8 dakika olmuş.
Ne? Nasıl?
8 dakika mı?
Abi.
Oğlum yardım etsenize evin içine.
Abi dur ben dışarı şey yapıyorum.
YouTuber odası yapıyoruz buraya gelin.
Hem sen yap, ben dışarı yiyeceğim.
Ayağımda gümüş yayla.
Oo hocam bak Emin bunlardan telif geliyor biliyorsun. Yani bu şarkıları.
Abi özür dilerim. Zaman geri aksın.
8 dakikanız kaldı arkadaşlar ha. Anladın mı espriyi?
Öyle bir şey yok.
Abi bir tık anladım gibi geldi bana ama.
Bir tık anladın sen. Anlarsın ya. Tamam.
Oğlum bu adam tuvaletini nereye yapacak?
Ya ev direkt yap işte.
Boş ver boş.
Ya onu da düşünürsün yani.
Abi o önemli ihtiyaç.
Ben geleceğim ya birazdan ev dizaynı için. Merak etme.
Sen bir şey diyeceğim Emin, ne
Bitti
Sen neredesin şu an?
yapıyorsun?
süre ama sen bilirsin.
Sen bilirsin ama.
Abi ben evin üst dizaynını hazırlıyorum. İç değil de üst.
Ha üstüne.
Ya ne yapıyorsun?
Lütfen bak, lütfen kırma neyse.
Abi herkesin bir kendine göre görevi olsa sizde daha iyi olmaz mı? Siz niye böyle
Evet abi
Artık
kavga ediyorsunuz?
var zaten.
çok geç değil mi abi? <laughs>
Ha tamam.
<laughs> Ama
Çok geç.
Abi zaman bitti.
harbi bu biraz geç oldu. Hayır zaman bitmedi, bitmedi. Daha var, daha var. Siz yapın ya zaman.
Zaman geriye aksın.
8 dakika dedi.
Zaman ayarlarız var. Siz yapın, siz yapın.
Zaman geriye aksın.
Bizim daha bir yılımız var.
Tamam YouTuber odasını yap.
O bu nasıl bilgisayar la?
Oğlum ne yapayım?
<laughs> Tamam benimki bitti arkadaşlar.
<laughs>
Lo bu Passat'tır, Passat.
Bizimki de bitiyor abi.
Oğlum bunu nereden dızladın?
Aha Miran seni buldum oyunda.
Nasıl beni buldun?
Neyse boşver gelince görürsün.
Çöp buldu.
Hayda.
<laughs>
Hayda bir şey diyeyim mi?
Ben Oynamak istemiyorum. Geliyorum Ahmet abi yardıma.
Kendi takım arkadaşın sattı ama.
Evin her şeyini ben yapam. Bana laf gelsin.
<laughs> Olur mu böyle?
Çok hızlı yaptın.
Olmaz.
Ben oynamıyorum.
Bizim kararımızı söylemedin. Adam ol.
Oo, bir dakika, size danışmadan yaptım bir şeyler.
Gelseydi.
Evet abi direkt böyle tık tık tık.
Gelseydi.
Ciddi misin? Ben olsam
Evet öyle direkt kendisi.
Yaparım.
ne la? Aa, panjur falan var.
Abi sen olsan ne yapardın?
Ben olsam ben de küserdim arkadaşlar. İyi yapmışsınız. Az bile olmuş.
Abi.
Hak et.
Hak etmiş gerçekten.
Ne güzel bilgisayar koydum buraya.
Abi gitmiş Windows 95 bilgisini almış konuşuyor.
10 güzelini bul, dızla getir.
Ciddi misin? Tamam, benimki bitti arkadaşlar.
Nereden hızlı?
19 8 7 6 5 şaka şaka, tamam. Birazcık bekliyorum.
Dur abi dur.
Bunun tipi böyle miydi ya? Bence şuraya böyle bir şey yaparsam.
Abi adam gitti.
<laughs> Ben bayıldım.
Ne oldu? Abdülbaki iyi misin kardeşim?
Beni bayılttılar.
<laughs> Ne oldu?
Oo, nereye gidiyorsun Cevdet?
<laughs> Adamı ne yaptınız?
<laughs> Geri geliyorum.
Kutu.
O bilgisayarda bir virüs vardı.
Bunun galiba saçı böyleydi ama.
Onu böyle attılar beni.
Oğlum çok güzel yapmışsınız lan. Ben biraz yabancı.
Bir şey diyeyim mi? Bir şey diyeyim mi? Az biraz gördüm. Hemen çalıyorum.
Nasıl gördün ya?
Hayır.
Oo.
Bir saniye.
Hayır. Emeklerim
Hayır hayır. Lan biz yapmadık mı abi?
Yapacak bir şey yok.
Bu hemen emeklerim diyor bak. Emeklerimiz demiyor.
Emek. <laughs>
<laughs>
benim.
Hayda.
Evin temelini ben attım. Benim evim. Squid Game'in. Şu bilgisayar tıklamayın.
Ya Squid Game, Squid, Squad değil.
Squid.
Hayır abi. Bak sana
Lan evime
Squid Game.
güzel bilgisayar dızladım.
girmiş biri.
Aa.
Şikayetçiyim.
Gördün mü?
Neden lan?
Şikayetçiyim, evime girmiş, evimdeki.
Ya biri beni ışınladı.
Eyvallah eyvallah.
Bir şey oldu ya. Aa, bayılmışım.
Aa, aynen aynen.
<laughs>
Aa, kafam ağrıyor.
Aa, aynen aynen.
Bu arada eviniz aşırı güzel ya. Daha doğrusu bizim yaptığımız ev, pardon.
Hayda.
Ben biraz yabancı kaldım.
Ben bu
Ben üst kısmıyla uğraştım abi.
Yok canım.
Üst kısmına bakmak.
Gelsene, gel bak, gel bak.
Bir dakika.
Bu ne oğlum?
Gel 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 buraya gel.
<laughs>
Bana benziyor mu?
Aynısı.
<laughs> Yemin et.
Bir bakayım sana. Kaşlarının
Aa, yemin etmedi, yalan söylüyor Emin.
Dur kaşlar biraz daha şey oldu.
yemin ederim.
Onları <laughs> inceltsem mi?
Ha, hocam siz yaparsınız, ben yapamam mı ha?
Aa, bu arada bunu yapamazsın ya.
Yaptım ki, izle. Aa!
Ne yaptın?
Sana ne? Yani seni ne
Tamam da
adam haklı.
ilgili?
niye mavi çadır yaptığını söylemiyorsun ki bize? Ne yaptın sen?
Ya al işte, bak bak. Bakıyor işte.
<laughs>
Abi senin evin yanındaki mavi çadırı ben nereden bileyim ya?
Bakın arkadaşlar.
Harbi abi biz nereden bilelim?
Bunlar oylamada şey oluyor biliyorsunuz değil mi? Göz önünde bulunduruluyor.
Yok yani şaka babında.
Yok hocam,
Şaka.
Abi
Şaka babım mı
yok yok.
şaka babın, şaka babın da.
abi? Hemen niye ciddiye alıyorsunuz ya?
Yok yok.
Hemen niye öyle?
Hayda.
Yok yok. Bir dakika bir dakika. Hadi aynısını yapın bakayım. Ben bunu yaptım. Sonra gelip bakıyorlar yak şöyle oldu böyle oldu. Allah, yanıyordum az daha. Bitti mi sizin ev?
Hayır.
Bizimki neredeyse bitti.
Abi çok az kaldı. Zaten daha 18. saniye yeni girdik abi.
Ya sen saymayı bilmiyorsun bence.
Daha var. Ha, ne alakası var abi?
Abi.
Benim boş ver dedim.
Boş ver be Emin. O kadar şey yapma. Ya bitirin artık be.
Hop tamam, şimdi burada evimizi bitirdiğimiz videoyu da çekelim.
Kaç saat sürecek yapma.
Bize ne oluyor? Ne hi oldu? Niye hi oldu?
<gasps> Kapıyı kırdım senin yüzünden.
Ha, ben de yaptığımız şeyi gördüm zaten.
<laughs> Niye gördüğümde niye tepki öyle vereyim ki?
<laughs> Öyle bir tepki verebilirsin. <laughs> Öyle bir tepki verebilirsin abi.
Öyle bir şey yok.
Beyler gelin şuraya.
Bu televizyonun kumandası nerede? Ha, şurada.
Abi.
Hele onu kaybetmişimdir.
Yolun başında.
Yusuf sen benim yaptığım şeyi gördün mü?
Ne yaptın?
Gel bak.
Eğer'in İngilizcesi neydi?
Saddle değil.
Saddle.
Bak yukarıya.
Bir söyledim
Ben Sevil's'a
He
Tepene bak.
ya.
gördüm gördüm.
Tamam bitti
Gördüm abi.
<chuckles>
arkadaşlar. 10, 9, 8, 7 beni ilgilendirmiyor.
Dur abi dur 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 dur.
Bundan sonra bak kaç dakika? 15 dakika olmuş. 10 dakika dedik be.
Bir saniye abi, ondan sonra 9 mu geliyor dediğin lafa baksana.
Burada
19 8 7 6.
19, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0 işte.
Tamam, ondan sonra 9 mu geliyor abi?
Hayır, ondan sonra o gelir. <laughs>
Peki evrensel teoriler gerçek midir?
Aga be.
Aa.
Emine abi bak, Emine abi bak.
Ne?
O bu ne la böyle?
Aha.
<laughs> Çok değişik bir şey.
Oo, ding dong.
<chuckles> Dur ben de basayım var.
Tamam da koyun da bozun diye koymadık.
Sağ olun arkadaşlar fikir verdiğiniz için.
Ben de döksem.
Abi dızıdın ben yok abi bu.
Aa.
Le.
Kanka şuraya çadır ekleyinsenize ya.
Bence güzel bir şey yaptım bak. Sağ olun, teşekkür ederim.
Bak.
Lan sen atı ne ara ittin?
<chuckles>
Atı mı yetti?
<laughs> Harbi atı itti ya.
Bizim atımız.
Artık bizim atımız.
Ha, Palace this way. Şöyle. Birisi benim evimin arkasından dolaşıyor. Git git la.
Abi bir şey bakıyorum, bir şey bakıyorum.
Hayır hayır git git. Valla 3, 2, 1 elendi. Ne oldu, hemen kaçtın?
Oo, buldum şeylere bak.
Tamam beyler bitti ya, yeter artık be.
Abi bir 20 saniye daha verir misin?
20, 19, 18, 27, 36, 1, 1, 0.
Evet, hiçbir şey bilmiyor. <laughs>
<laughs> Bir şey diyeceğim, bu saçımı bozan.
<laughs> Ha bir şey dızladım. Bak bak bak. Bir şey dızlatmış.
Tamam.
Lan dıza dıza dızayın koşun la.
A! Yanlış şey dızlamış.
Yahu.
Bu arada var ya, net biz kazanacağız beyler, haberiniz olsun da.
Tamam tamam bak.
Abi zaten öyleydi.
Ha, o kadar net konuşmayalım da. Tamam, hazır mısınız?
Ne ne?
Ben bitirdim.
Emine abi bak. Emine abi bak.
10, 9, 8, 7,
Şunları koyayım. Emine abi yukarı bak.
Dur bakacağım dur.
6, 5, 1, 0.
Hani yukarıda mı?
Bitti. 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 Çek elleri.
Tamam bitti.
Çek elleri.
Daha elleyen yok. Tamam, daha elleyen yok.
Çek elleri.
Bu ne lan?
Bu nasıl?
Oraya şey koyduk işte, terk edilmiş gibi
Şimdi bu evi bana tanıtsın biri. Kim tanıtıyor? Yusuf sen tanıt istiyorsan.
Yok abi Abdülbaki tanısın.
Ben tanıtıyorum,
Tamam,
Ana
ben tanıtıyorum.
Abdülbaki gel.
yapımcı o.
Şimdi bizim Squid Game'imizin girişi şuradan.
Dur abi buraya şey yapalım. Dur buraya şey yapalım. Buradan bir köylü gelsin. Buradan gelsin böyle. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
<laughs> Tamam.
<chuckles> Ya
Bak bunlar böyle çağrılıyor. Gel böyle böyle.
bizim Squid
<laughs>
Bunlar öyle çağrılıyor.
Game'imizin bir girmezseniz eve efendim dışarıları göstereceğim ben.
Tamam. Hop.
Dışarısı var abi.
Tamam.
Mesela bir şey sipariş verelim, postadan geliyor şuraya. Neyse şöyle geldin.
Ha, tamam.
Bu ne oğlum? Bunu niye koydun?
Allahu Ekber.
Oturuyorum buraya.
Buradan
<laughs>
Noel Baba'nın şeyini siz mi çaldınız?
Noel Baba şeyi bu. Evet. Evet.
Abi dızladık evet.
Noel Baba
Ha.
Ben dızladım.
gelirse falan söyleme abi. Şurada çadırımız var.
Tamam.
Kendi fikrimizdir. Özgün fikrimiz.
Aynen, çok belli.
Bunu
Rengi bile aynı yani evinizle.
Yok, alakası. Sizin de mi var?
Abi.
Aa, siz bizden çalmışsınız o zaman.
Abi evet almışsınız ya.
Bir şey diyeceğim. Bu ev niye bu tarafa doğru bakıyor?
Aa, hapis kaldım.
Manzarası niye yok?
Çünkü biz onu düşünemedik.
<laughs>
<chuckles> Biz onu düşünemedik. Şimdi
Aç.
Ama
ikinci çadır var misafire. Burada
Tamam.
aynen her şeyden iki tane.
yine Noel Baba'nın falan. Neyse.
<laughs> Siz her sene Noel Baba'nın şeyini çalıyorsunuz, kızağını galiba.
Eve girmeden <chuckles> Evet. Ne olur ne olmaz şuradan.
Eve atla giriyor. Atlayıp mı girelim, atsız mı? Anladınız mı espriyi?
<laughs> Oy, biraz komik.
<laughs>
Efendim zile basıp girebilirsiniz içeri.
Abi ben disconnect nasıl atıyorum? <laughs>
Tamam.
Zile basıp giriyorsunuz. Burada televizyonumuz var. Güzel.
Oo, güzel güzel.
Son model. Evet.
Tamam, çok iyi.
Bu arada oyuncaklarımızı gördünüz mü?
Burada dolabımız var. Bak görüyorsun abi terliklerim.
O kimin o? Tavşan terliği.
Benim terlik. Evet. Çok da şey yapma abi.
Bu ne? GTA 5 var mı bunda?
GTA 5 kaldı.
Var abi var.
Saati 5 lira birader.
Yok abi.
Saati 5 lira.
Sadece Tamam.
Buradan YouTube Videosu çekiyoruz biz. Paramızı oradan bulacağız. Squid Game'den olmadı.
<laughs> Squid Game'den olmadı.
Bu yerlerde oyuncak var. Sıkılınca oynuyoruz öyle. Bunlardan.
Ayağınıza falan birisi kırdı oyuncağı bu arada.
Kırmayın beyler. Kırmayın oyuncaklarımı, onlar benim.
Evet. Yazıklar olsun.
Abi havaya koymuş. Fizik kurallarına aykırı.
Bir şey diyeceğim, bunu bile benden çalmışsınız ya.
Neyi?
Hayır.
Neyi?
Neyi neyi?
Abi sen bizden çalmışsındır.
Ya bu yukarıdaki yüz ne?
Sen bizden.
<laughs>
<chuckles>
Abi aramızdan kime benziyor? <laughs> Bana benzemiyor, bana bakma.
Emin. Senin gözün niye mor?
<laughs> Bana benzemiyor. Mor. Bir saniye, ben şu an atı görüyorum, dur.
Yumrukladım ben onu.
<laughs> Kim vurdu lan gözüne?
Abi vurdu ya.
<laughs>
Attan düştüm, attan.
Abi senin evine gel.
Tamam, gelin gelin benim eve.
Bu arada oylamada bunun
Gelin.
Oo!
da etkisini görmek istiyorum bu arada oylamada. Bu benim çizdiğim yüzünden.
Aynen aynen. Arkadaşlar.
Lütfen.
Miran bir mal.
Abi Miran bir maldır. Çok güzel abi.
Aa, kim yazdı onu?
<laughs>
Ben gidiyorum.
Tamam, bunu silelim.
Oylar Ahmet abi, oylar Ahmet abi.
<laughs> Gelin.
Öyle Ahmet abi.
Arkadaşlar böyle görmüş olduğunuz gibi evimiz var. Yatıyorsunuz. Sonra burada bilgisayar oynuyordunuz ama oynayamıyorsunuz. Kırdığı için eksi puan yiyeceksiniz.
<laughs>
Arkadaşlar görüyorsunuz evimi kırıyorlar. Burada Mira'nın <laughs> çöp kutuları var. <laughs>
Miran burada uyuyor.
Ay, Miran burada uyuyor.
Evet.
Şöyle diklemesine uyuyor arkadaşlar, tamam mı?
Çok büyük ayıp ediliyor. Ben gidiyorum.
<laughs> Bak utandı gerçekten. Şimdi burada kamp yerimiz var. Görmüş olduğunuz mesela burada
Aa, ben bunu bir şeye benzettim bu arada, bu çadırı.
<gasps>
bir öldü.
Aa.
<laughs> Bakın burada kamp yapıyorsunuz.
Bu çadır bize de vardı.
Allah Allah, <laughs> nasıl olabiliyor?
Evet bize daha iyisi abi onun.
Oylamaya bunu dahil edin.
Mesela diyelim ki burada marshmallow pişiriyorsunuz, tamam mı?
Evet.
Yakan geliyor burada cezalandırılıyor. Bu kadar basit.
<laughs> Bu ne abi?
<laughs> Anladınız mı?
Kaçıncı yüzyıldayız biz ya?
<laughs> Ya sen şi basma. Sen şi basma.
Hani deneme olmuyor mu?
Sen şi basma. Yok, deneme olmuyor.
<laughs> Iy, koktu abi bura.
<laughs> Evet evet.
Abi korktum onu görünce biliyor musun?
Yani <laughs> evet.
Flashback.
Abi bence son sahneyi şöyle yapalım. Yani bir, şu eve şöyle bir bak. Sinematik bir geçiş.
Tamam.
Köşeden gel bir bak abi şuradan.
Tamam, bakıyorum şu anda.
Ya hiçbir şey yok ki burada. Dolap yok, yatak yok.
Evet, evet.
Ya var da bir şeye benzemiyor.
Tamam.
Bir de Squid Game'in şeyine
Sizdekine bakalım.
Tam bir de bizdekine bak.
bak abi. Squid Game çok
Gel
Ya her
güzel.
buraya abi.
tuvalet niye yok o zaman?
Şuna baksana.
Bir kere bunun konsepti
Ne kadar güzel.
Ya bir dakika bir dakika.
var.
Seyirci oynama.
Squid Game.
Seyirci oynama.
Ahmet abi bir şey gösterebilir miyim?
Ben saymıyorum.
Ahmet abi bir şey gösterebilir miyim?
Arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar sizin aklınızı çelmeye çalışıyor.
Sen son bir şey gösterebilir miyim Ahmet abi?
Ne söyle. Söyle.
Gel abi şuraya gelin. Herkes gelsin.
Nereye?
Bir şey göstereceğim. Senin evinin önüne abi. Heh, gel.
Heh.
Abi Mira'nın evi bak.
Oy Miran! Renk! Renk!
Miran geçmiş olsun birader. <laughs> Yana
<laughs>
Abi adam öldü.
yattı, sağa yattı, sağa. Şimdi burası Miran'ın evi mi?
Bu tarafa yatmam lazım.
Evet abi burası Mira'nın evi.
Evet bro. Oha.
Şu da senin yemeğin o zaman Yusuf.
Uy, renk! Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Daha fazla bu tarz içerikler için like ve yorum atmayı unutmayın.
Bu da öldü abi.
Bu arkadaşlar da boş yapmaya geldi. Gerçekten çok boş yaptılar.
<laughs> Abi Mira'nın
Teşekkür ediyorum.
Squid Game kazandıya oylarsanız
işi o. Squid Game.
Aynen.
çok mutlu oluruz.
Kimin kazandığını oylamayı unutmayın arkadaşlar.
Squid Game. Squid Game.
Bunlar size oynuyor, haberiniz olsun. Hoşçakalın ve de bay bay.